Gökberk Demirci ve Özge Yağız, bu iki çifti severler, birlikte olmak isteyenler kanalımızı izleyerek en güzel paylaşımlarını sunuyoruz. Bildiğimiz gibi Yemin dizisi tüm hızıyla devam ediyor ve Gökberk Demirci'nin babasıyla yapılan paylaşım da gözden kaçmıyor. Gelinimiz bir hayli aileye uyum sağlamış ve iki güzel çiftimizden mutlu haberler bekleriz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.